Yayına katılayım.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz canlı yayına. Ee, şöyle bir dakika bir şey yapmak istiyorum.
Şahan yazınca Şahan sarı kan çıkıyor. Şahan doğum günü çıkıyor. Sarı sarı çıkıyor. Şahan giller çıkıyor. Yani yani video.
Ee, bu arada yeni video yayında, ona da gidin kanaldan izleyin. Evet, yeni video burada, bakın en üstteki en üstteki video yayında şu an video. Şuradan ben bir kısa videoyu atayım. Onu da atarız. Şu an kendimi çekiyorum. Telefon. Evet, herkes canlı yayına gelsin.
Hangi yanındaki işaret ne?
Hangi evet, işaret? Herkes canlı yayına gelsin. Evet, herkes. Canlı yayın basit diye yazayım. Şu an bir kişi izliyor.
Acaba kim?
Sen
Abi abone oldum ben de kim?
bir abone olun ya arkadaşlar, bir abone olun ya.
Oldum oldum ben oldum.
Bunu da atayım. Bir abone olun arkadaşlar ya. O bir kişi beğenmiş sağ olsun. Eyvallah eyvallah. Kuzenim de burada. Sizden saklanıyor.
Senin sesini kapattım ben bu arada.
Ee, bu da Hüseyin'le konuşuyorum arkadaşlar. Ondan, ondan ya göremezsiniz. Hüseyin burada. Şimdi inşallah geliyordur. Vallahi geliyor mu hiç bilmiyorum ama inşallah geliyordur.
Bakayım geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Kanki yanındaki işaret ne?
Hangisi?
Abi işareti var.
Arama işareti mi?
He.
Yo. Arkadaşlar ben buradayım bu arada. Yani beni böyle göreceksiniz şu anlık. Çünkü bir şey yapmam lazım. Şuradan ee, bir şey yapacağım bir saniye.
Kanka.
Hayır.
Buradan arkadaşlar ses gelebilir. Sesi kapatayım.
Benim buradaki telefon çalışıyor mu şu an?
Hı?
Benim buradaki telefon çalışıyor mu?
Ha?
Annemi arayacağım.
Neyse bir, bir ya da yazacaktım da neyse yazmayacağım.
Ara. Bir kişi izliyor.
Yüzde kırk bir, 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 bir.
Bir ya da sıfır kişi izliyor beni şu an ya. Hayır, bu mu acaba?
Hangi bunların gerçek abone olduğuna emin misin?
Ha, beni hiç kimse izlemiyor ki oğlum. Canlı yayın yapıyorum, hiç kimse izlemiyor yani. Sonradan izliyorlar. bir nokta yedi ne ara oldu?
He?
Of, bir nokta üç benimki olmuş. Şimdi biz şu hangisini indirmiştik ya? Onu unuttum. Evet. beş dakikadır videodayız. Pardon, canlı yayındayız ama az izleniyor herhalde. Kısa tutabilirim gene bu arada.
Diyorum Karabulut mu?
Hı.
Dedi ama şey tamam.
Ya boş ver, sonra yaparız, sonra yaparız.
He? Gürkan Karabulut mu?
Sonra yaparız.
Gürkan Karabulut mu?
O değil, hayır.
Sonra yaparız diyorum, dur. Evet. Annenle aradım.
Buradan.
E ben yapacağım bir şey yok.
Vallahi.
Arkadaşlar ben burada bu yayını bitireyim, kusura bakmayın. Bay bay. Hadi sen de biraz oynayayım, hadi hadi.